Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. S L S gidiyor. Avrupa güneşe dönüyor. Vulcan için yeni fabrika. Haftanın önemli uzay haberleri. Artemis programının ilk seferi fırlatılmayı bekliyor. NASA'nın Ay'a tekrar dönmek için yürüttüğü Artemis programının ve S L S roketinin ilk seferi yirmi dokuz Ağustos günü fırlatılıyor. Keşif Görevi bir ya da E M bir olarak adlandırılan görev, Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nin ünlü otuz dokuz B rampasından yirmi dokuz Ağustos günü Türkiye saatiyle on beş otuz üçte gerçekleştirilecek. Planlanan fırlatma için S L S roketi on yedi Ağustos günü araç birleştirme binasından çıkartıldı ve crawler aracıyla fırlatma kulesiyle birlikte rampaya taşındı. Burada yapılacak hazırlıklar ve kontroller sonrasında eğer araç ve hava koşulları uygun bulunursa fırlatma gerçekleştirilecek. Toplamda yirmi altı ila kırk iki gün arasında sürmesi planlanan sefer sırasında S L S roketinin taşıyacağı Orion uzay aracı ayın etrafında yüz on kilometre ile yetmiş bin kilometrelik bir yörüngede dolanacak ve aracın işleyişine ait testler yapılacak. Ardındansa tahminen on Ekim'de dünyaya geri dönecek. yirmi dokuz Ağustos günü planlanan sefer, eğer hava koşulları ya da başka sebeplerle ertelenirse alternatif kalkış tarihi olarak iki ve beş Eylül tarihleri belirlendi. Fırlatmanın ve Artemis bir seferinin detaylarını Cuma günü yayınlayacağımız videomuzda inceleyebilirsiniz. Avrupa Uzay Ajansı uzayda enerji üretimi ile ilgili proje hazırlıyor. Avrupa Uzay Ajansı E S A, Avrupa'nın artan enerji ihtiyacını karşılamak ve kıta dışındaki kaynaklara bağımlı olunan petrol ürünlerine duyulan ihtiyacı azaltmak için üye ülkelere Solaris uzay tabanlı güneş enerjisi projesini sunmaya hazırlanıyor. E S A Başkanı Joseph Aschbacher tarafından yapılan açıklamaya göre ajans yeni geliştirilecek yeniden kullanılabilir roketlerle uzayda büyük ebatlarda güneş panellerinin bulunduğu santraller kurmayı ve üretilen enerjiyi lazer ya da mikrodalga gibi kablosuz yöntemlerle dünyaya göndermeyi önerecek. Tahminen on beş nokta yedi milyar avroluk bir Ar-Ge bütçesi talep edilecek projeyle kıtanın enerji bağımsızlığı sağlanmış olacak ve iki bin elli yılında karbondioksit salınımı konusunda belirlenen net sıfır hedefinin karşılanmasında da büyük oranda yardımcı olacak. Projeye göre kamu ve özel firmaların katılmasına göre yirmi ila elli uyduluk bir şebekeyle üye ülkelerin enerji ihtiyaçlarının büyük bir oranının karşılanabileceğinin önerildiği projede aynı zamanda Avrupa üretimi roketler için düzenli bir pazar yaratılacağı da bildirildi. Uzay konuşlu güneş panelleriyle enerji üretimi aslında uzun süredir üzerinde çalışılan bir konsept. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda artan enerji maliyetlerine çözüm arayan Amerika Birleşik Devletleri ve NASA bu konuda uzun ve detaylı araştırmalar yapmıştı. Yer sabit yörüngeye kurulması planlanan uydu santrallerle A B D'nin bütün enerji ihtiyacı karşılanacaktı. Bu amaçla yeni uzay araçlarının ve teknolojilerinin geliştirilmesinin gerekmesi ve o dönemde düşen petrol fiyatları nedeniyle bu proje askıya alınmıştı.
Günümüzde ise artan enerji fiyatları, Rusya'ya uygulanan petrol ambargosu ve küresel ısınma nedeniyle Avrupa, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri tekrar uydu enerji santralleri üzerinde çalışmalar yapmaya başladı. Uydu enerji santralleri ve geçmişi hakkında bilgi almak isteyenler konuyla ilgili daha önceden hazırladığımız videomuzu inceleyebilir. Video linkine açıklamalardan ve ekranın sağ üst köşesindeki linkten ulaşabilirsiniz. U L A üç yüz milyon dolarlık yeni üretim tesisi kuruyor. Amerikalı uzay taşımacılık firması United Launch Alliance, üzerinde çalıştığı Vulcan roketlerinin üretim kapasitesini arttırmak için üç yüz milyon dolarlık yatırım yapıyor. Firmanın Huntsville, Alabama'daki üretim tesislerinde yapılan temel atma töreninde yapılan açıklamada kırk altı bin metrekare büyüklüğünde olacak olan yeni tesis tamamlandığında firmanın üretim kapasitesi iki katına çıkacak. Bu sayede U L A, Amazon ile yaptığı ve Kuiper uydu internet sistemine ait uyduların bir kısmının fırlatılması üzerine yapılan milyar dolarlık anlaşmanın gerekliliklerini yerine getirebilecek. Firmanın üzerinde uzun süredir çalıştığı ve normalde ilk uçuşunu bu sene yapması planlanan ancak büyük ihtimalle iki bin yirmi üç yılının başında yapılacak olan Vulcan roketi daha ilk uçuşunu yapmamış olsa da şimdiden pek çok sipariş aldı. Mevcut üretim hızıyla siparişlere yetişemeyecek olan firma bu nedenle yapacakları bu büyük yatırımla talebi karşılayabilecek. Firmanın daha sık fırlatma yapabilmesini sağlayacak olan tesisin inşasının Nisan iki bin yirmi altıda tamamlanması ve üretime başlaması planlanıyor. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış dört uçuş bulunmakta. yirmi iki Ağustos Long March on bir görevi. Çin'in Xichang fırlatma merkezinden yapılacak olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular alçak dünya yörüngesine fırlatılacak. yirmi dört Ağustos Long March iki D seferi. Çin'in Taoyuan bölgesinde yapılacak olan fırlatmada içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya fırlatılacak. yirmi sekiz Ağustos Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden yapılacak olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait elli üç yeni uydu alçak dünya yörüngesine fırlatılacak. yirmi dokuz Ağustos S L S Artemis bir seferi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden yapılacak olan seferde Artemis programının ve S L S roketinin ilk test denemesi gerçekleştirilecek. Bu fırlatma bu haftanın seferi olmamakla birlikte pazartesi yapılacak olan fırlatmayı hatırlatmakta fayda var. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.